Arınç'ın da bu konuda açıklamaları var. Partiye cemaatin girmesine izin vermediğini babanızın özellikle altını çizmiş. Ama şimdi geçmişe dönelim. Saadet Partisi başkanlığına ardından Sayın Mustafa Kamalak geldi. Fakat onun için durum sanki pek öyle değil gibi. Çünkü 5. olan kongrede tekrar genel başkanlığa seçiliyor. Saadet Partisi bir hezimet yaşamış durumda. Yeni bir lider arayışına giriliyor. Sayın Necmettin Erbakan yanlıları kaybedilmesinde Kamalak'ın Gülen cemaatine destek vermesinin neden olduğu görüşünü öne sürdüler. Ve yeni bir lider arayışında da aslında bu dönemde sizin adınız ön plana çıkıyor. Ancak Kamalak tekrar kazanıyor. Şimdi Mustafa Kamalak'ın 15 Temmuz hain darbe girişimine istinaden ben cümlelerini de hatırlatmak istiyorum ki nasıl bir bakış açısına sahipti onu hatırlayalım. Diyor ki Fethullah Hoca'nın eli silahlı terörist grubun lideri olduğuna inanıyor musunuz demiş. Böyle bir açıklama yapmış. Sonra da yanılmışım diye kendini düzeltti ama şunu da hatırlatalım. 2019 yılında FETÖ propagandası yapmak ve FETÖ'yü övmek suçlamalarıyla da 9,5 yıla kadar hapis istemiyle iddianame hazırlandı, yargılandı, beraat etti. Bunu da parantez içine alalım. Şimdi bir başka dinamiğe geleceğim. Yine FETÖ özelinde Milli Görüş ve Saadet Partisi'nin devamında nasıl yankılanmalar oldu diye. Burada Saadet Partisi'nin Konya ve Üsküdar teşkilatlarından atılan mesajları hatırlatacağım. Bir başka yaklaşım. Şimdi Konya'da Saadet Partisi üyelerine 15 Temmuz'da şöyle SMS'ler gidiyor. Kimse ikinci bir emre kadar dışarı çıkmasın denildi. Üsküdar'da şu denildi. Değerli üyemiz bu gece yaşanan olay üzerine her zamankinden daha fazla sağduyulu olmalıyız. Sokağa çıkmadan evimizde kalarak etrafımızdaki insanlara telkinde bulunarak sağduyuyu hakim kılalım denildi. Şimdi bu bilgiler ışığında babanızın ölümünden sonra Saadet Partisi acaba FETÖ'cü unsurların dahil olduğu bir şekle mi büründü? Soru gelsin. Saadet Partisi Başkanı olmanızı FETÖ mü engelledi?
Doğrudan doğruya tabii onu söylemek elimizde bir delil olmadan, şahit olduğumuz bir olay olmadan zor. Ancak tabii Sayın Kamalak'ın açıklamaları apaçık bir şekilde ortada. Sizin de internet araştırmanızda gördüğünüz gibi bir defa Hizmet Hareketi Türkiye'nin en hayırlı hareketidir diyor. Peki Milli Görüş lideri Erbakan hocamız 40 senedir ne söylemiş?